Arkadaşlar çok fena moralim bozuk. Gerçekten kafam çok bozuk. Kafamı kafamı tamire vereceğim birazdan. Kaportacıya kafamı götüreceğim, yaptıracağım. Başıma gelen talihsizliğe tüküreyim böyle talihsizliğe. Saygı yok. Saygı kalmamış. Saygı kalmamış. Ya bugün mesai başlamadan sabah gittim bir A V M'ye gittim, bir mağazaya gittim, bir giyim mağazasına. Lan girdim. Bir tane adamın teki takılmış peşime. Diyor ki bana ne, ne bakmıştınız beyefendi diyor. Ben yardımcı olayım diyor. Dedim <laughs> beyefendi dedim kendim bakabilirim. Kendime ait gözlerim var dedim benim iki tane. E, diyor beyefendi ne alırsın, ne arzu ben diyor yardımcı olayım. En son arkadaşlar şöyle baktım adama şöyle. Dedim lan ben hırsız mıyım dedim beyefendi. Ben dedim hırsız mıyım lan dedim. Ben dedim rencide etmeye utanmıyor musun? Ondan sonra adam başladı yalvarmaya, dedi beyefendi yanlış anladınız dedi, öyle şey olur mu dedi. Buyurun dedi, tamam dedi, özür diliyorum ben giden. Adam işte müdür geldi, özür dileriz beyefendi buyurun alışverişinize bakın dedi. Ondan sonra mağazada bir arak yaptım. İnanamazsınız arkadaşlar, bütün Gucci donları çaldım, bütün. Hepsini çaldım arkadaşlar, hepsini çaldım. Bu arada bu arada burada sesli konuşuyorum ama biraz şöyle yavaş yavaş şu arabayı şey yapacağım arkadaşlar. O ne lan öyle? Dabbe mi lan? Kafaya bak lan. İlk defa benim kafamdan güzel bir kafa görüyorum lan. Lan kafan yamulmuş lan. Arkadaşlar adamın kafasının esneme payına bak. Benim şerefim haysiyetimden bile fazla. Bakın. Nasıl esniyor kafası. Tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan elimde levyeyle? Hiç mi? Elimde levye var diye oradan usulca yanaşıyorum diye arabayı mı çalacağım sandın lan? He? Adamın kafası bir altı dizel motorlu arkadaşlar. Bakın nasıl çalışıyor. Selamünaleyküm dayı. Ne satıyorsun sen ya? Dur bakalım ne satıyor bu ya? Tencere sat. Ha ben satıyorum. Al bunu da satayım. E sen de hırsız, sen de dızcısın, ben de dızcıyım baba, ne öyle bakıyorsun ya? Ellere bak, ellere arkadaşlar, ellere bakın bakın. Öyle aslanım, aynen öyle. Beni çekemiyorsan git zikir çek, sevaba gir. Aman tabuta girme aman, dikkat et tamam. Ayrıca bu araba da benim gerizekalı. Kendi arabamı gasp edemeyecek miyim lan ben? Heh? Salak adam. Gidelim arkadaşlar, çok sinirlendim ya. Bilgisayarıma gideceğim arkadaşlar, işler var. Bu arada bakın dızcılık gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Ama sakın dızcılığa sakın bulaşmayın. Biz yani biz kader kader olaraktan. Sefer amca nasıl oldu bu ya? Nasıl oldu Sefer amcacığım? Kader olaraktan o da beni öldürmek isterken maalesef kendi öldü. Oturalım bilgisayara ya. Bu aralar zaten hiç keyfim yok. Başıma gelenleri hackleme aletleri bak. Daha bunu kullanamıyorum çünkü daha mister Robot'u tam bitirmedim. mister Robot'un daha birinci sezonundayım. O bitsin arkadaşlar. Bu açılacak, bunu kullanabileceğim. Evet, bilgisayarımıza oturalım. Şimdi bakalım bir maillerimize yeni bir iş var mı? Black Bay.
I set up a page on there for the T V.
Bak Winnie.
Go there and sell it.
Çok konuşuyorsun. Ben çok konuşan adamlardan hiç hoşlanmam. Mithat da çok konuşurdu. Bilmiyorum daha konuşuyor mu bakalım. Daha ölüler konuşamaz ama. Eski televizyon bunu satmadık mı biz ya?
Eh, good work. Now,
İki kere mi sattım lan aynı televizyonu?
now here you can find a little extra work.
Eyvahlar olsun. Geçenden kalan Baker aile... Hayatta en çok keyif aldığım şey Baker ailesinin yemek takımlarını kırmak. Bir gün bana dedi ki dedeciğim, de, dedeciğim, dedeciğim bana anlatırdı bir gün. Oğlum iki şey, iki şey olmadan yaşayamaz. Hadi oksijen neyse de o, o halledilir de. Baker ailesinin yemek takımlarını kırmadan Yaşayamaz. Kabul ediyorum kardeşim. Hemen kırayım.
And break some dishes with a crowbar.
yüz ona geri dön. İtfaiyeye geri dön ve levye. Vallahi bak sosyal mesaj da veriyorum ha. Ben iyi dızcılardanım lan ben. yüz on itfaiye arkadaş. Şimdi Greenview sokakta arkadaşlar yüz ona gidiyoruz. Baker ailesi. <laughs> Baker ailesi bakalım. Bakacak mı bakalım? Baker. Bakalım. Aman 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 aman. Bu araba çok çok şey almıyor. yüz on nerede ya? Ee, heh yüz on. Şuradan sola. Baba virajı dönce. O, o kadar <laughs> o kadar fakiriz. O kadar çulsuzuz ki. Virajı bile alamıyoruz. Allah kahretsin. Arabayı da bir gün değiştireceğim. Evet arkadaşlar yüz ona geldik. Şurada bakın. Ee, insanlar var. Çok ulan gündüz gündüz de gelmeseydik keşke. Şimdi yüz on arkaya mı dolaşsak? Arkadaş arabaya bak ya. Çarpışan oto ya. Çarpışan otolardan çaldım ben bunu ya. Şöyle arkaya arkadaşlar. Arkaya arkaya. Ta Allah'ım sabır ver Allah'ım, bu ağaç ne yapıyorsun ağaç? Şöyle koyalım arkadaşlar. Araba çok baba baba. Baba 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 garaja bak. Arabanın ön tamponu yamulmuş. Aynı hayatım gibi. Yamuk yumuk. Şu anda yüz ona geldik arkadaşlar hiç dikkat çekmeden. Ee, şimdi yüz onda adam var mı lan? Dur şuradan bakayım. Şunun üstüne çıkalım. <laughs> Yani böyle de girmeyen kendisine gerçek dızcıyım demesin. Bunlar biraz bilimsel konular arkadaşlar. Sebepten biraz bilimsel yaklaşmak lazım. Artık zaten dünyanın da bir tadı kalmadı. Bilim konusunda Newton yok. Einstein yok. Stephen Hawking rahmetli oldu, sizlere ömür. Ben bir ben kaldım. Bir Faruk Dızcı oğulları kaldı. Benim de, benim de suyum ısınıyor bakalım. Su kaynayacak. Baba bunu nasıl açacağız ya? Ya evet, cam kafama girdiği için bu işi bırakıyorum. Evet, selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm. Allah kahretsin. <laughs> Kırıldı lan, kırıldı lan kardeşim lan. Lan beni unuttun mu lan köpek? Ben her yerdeyim lan. İt. Salam el baba vallahi. Ya kardeşim savaşa gidiyorum geliyor. Meydana iniyorum geliyor. Aa, Instagram'dan almış. Bakın Abibas. Abibas ayakkabı arkadaşlar, replika. Eğer ayağına saygın varsa Abibas giyersin kardeşim. Aa, bu ne lan? Ver lan ver. Kazık yemiş ya bu. Sen kazık yemişsin ya. Kapatalım da bu arada ee, geldiğimizi anlamasınlar. Yani anlamazlar anlamazlar arkadaşlar. Buradan bu her evde olabilecek bir şey arkadaşlar ya. Salih Amel şuradan geçiyordur, gelmiştir. Demiştir ki şu ulan ulan sizin klozetinizi yalan edeyim de görün bakalım lan. Ha? Demiştir, yalan etmiştir kardeşim. Bu kadar basit yani. Bizle bir ilgisi yok. Oğlum nerede lan bu? Ulan hangi dolandırıcı sattı bütün mahalleye bunu ya? Bunu da alalım. Ana tencere neyse de şu şey. Aygazı alsak şu ocağı ocağı alalım ya. Göremiyorum da gör, gözlerimde miyop var da kırk iki metre. Yani cebimden bir on on beş dolar şu masanın üstüne bırakasım geldi. Bu nasıl fakir ev ya? Vallahi bırakacağım, üstüne de yazacağım. Allah yardım etsin. Çaydanlık ver. Burada ne var? Çömlek. Para. Para ver. Allah belamı versin, çanak çömlek evi burası. Bunları da alalım. Ha, bunları, bunları kıracağız arkadaşlar. Evet izleyin, sizin için geliyor. Hayatta ayda bir kere kırmasam, bir kere kırmasam gece rahat uyuyamam. Sizin için arkadaşlar bakın.
Ne oluyor lan? Winnie mi arıyor? Oğlum Winnie sen...
You don't even know how to pick a lock.
Alo! Bana bak! Lan sen istihbarattan mısın lan?
I'm sure you've got enough skill by now.
Nereden biliyorsun lan bunu? Lan kırıldığı gibi aradılar. Kim kırdı bu camı ya? Allah belanızı versin ya. Hiçbir şey. Bana bak Winnie. Allah Winnie'de bir şey var arkadaşlar. Winnie'de bir şey var. Çaktığım an telefon çalmaya başladı. Vallahi bir Ali Cengiz oyunu yapılıyor bize karşı ama hadi bakalım. Ben kaçıyorum baba. Evinize doğal bir holluk yaptım. Buradan inek gibi su içebilirsiniz. Ağzınızı ayar. Ne zaman lan biz kaç saattir içerideyiz lan? Dur şunu kapat kapat. Heh. Hırsız mırsız girer lan. <laughs> Kaç kere diyorum lan ben size. Ah! Kafa, kafam kerayesinin yemek takımları hadi bakalım. Ne oluyor lan burada? Ha, ben açtım lan <laughs> vallahi korktum lan. Beni mi dızlıyorlar dedim lan. Allah arkadaşlar bizim dızcı dızcı düşmanlarımız da var. Gelirler maazallah. Buraya bak. Ne dedim ben size? Tabut araba. Cenaze arabası. Arkasına bin yat. İçinde bakın. Çiçekler açmış içinde. Otlar otlanmış. Bana bak. Kırarım belini ha. Araba. Ya bu kadar çalışmanın tek isteğim. Ya ben para adamı değilim arkadaşlar. Para benim için paranın bir önemi yok. Benim için paranın miktarının önemi. Nasıl bir tipim var ama? Bakın. Tam bir Baker ailesinin yemek takımlarını kırmış tipim yok mu? Şuraya bakın. Bak şu tipe bak. Bak şimdi bak bak bak. Baker ailesinin yemek takımlarını kırdı. Ey, eyvallah. A aldık ha, hırsızlık derecesi. Dızcılık seviyesi A. Bakın bu arada bakın bu bunu kim için koydum ben? Amcalar için. Yani Rıza Baba ve ekibi için koydum arkadaşlar. Bakın Rıza Baba ekibi. Ya şimdi bunu diyeceksiniz ki bu ne işe yarayacak? Öyle olur mu arkadaşlar? Mesut buradan geçemez. Mesut buradan geç. Hüsnü Mesut buradan hemen deneyelim. Rıza Baba olay yerindeyim baba. Giriyorum ben baba. Baba. Mesut hadi. Gir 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 gir. Ali Ali sniper Ali. Rıza Baba geçemiyorum Rıza Baba. Rıza Baba geçemiyorum. Geri dönüyorum Rıza Baba. Allah kimse sınamasın ha. Bizim tekniklerimizi kimse sınamasın. Ama ben bakın ben geçerim. Üstünden atladım gördün mü? Şimdi birinci seviye kilit açma öğrenecekmişiz. O zaman ben bir Udemy'ye gireyim. <laughs> Bir kurs alayım bir tane. Yeter artık. Cam kıra kıra artık adımız çıktı zaten. Millet camlarını da artık Ferhat Pen yaptırıyor. Ferhat Pen camı da kıramıyorsun. Ferhatlar ve köpekler giremez. O zaman kapımızı bir kapatalım arkadaşlar. Gidelim hemen. Aynen, hırsız falan girmesin. Baba önlem alacaksın ya. Önlem almak şart. Hayırlı akşamlar. İngilizce konuşma. Al şunları sana bir vereyim ben. Bana bak. Tamam, başka bir şey kaldı mı? Yüzüne tükürdüm. Çok kemiklerini kıracağım bir gün de. Ha, öyle gitar çalar ama. Evet, şeyleri de sattık. Bu arada birinci seviye kilit açmayı öğrenelim. Bakıyorum şu anda bakın. Nasıl öğreneceğim şimdi bakın. Çıkırt öğrendim onu. Şununla bir konuşayım. Geberteceğim çünkü ben bunu yakında da.
Great. Now, go buy yourself.
Kapat lan, kapat. Dur lan sen değil lan, telefona diyorum lan. Şimdi bilgisayardan bir hemen sipariş vereceğim. Nerede birinci seviye maymuncuk lazım. Ev yapımı basit maymuncuk. Evet, ev yapımıysa niye para veriyoruz lan biz buna? Zaten arkadaşlar Allah çarpsın bakın size söylüyorum. Bugüne kadar böyle diyor evinizdeki malzemelerle bunları rahatça yapabilirsiniz diyor. A Ulan hiçbir malzeme benim evimde yoktu lan bu zamana kadar. Hiçbiri yoktu lan. Ne var lan?
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock.
Başını belaya sokmadan önce bir eğitim kilinde deneme yap. Garaja bir tane bıraktım diyor.
I left one in the garage.
Salak salak konuşuyor ya. Benim eğitimlik bir durumum var aslanım. Gel ben sana dur şimdi kırma lan. Bir dakika şimdi can çekişme. Bir dakika bir durursan. Bir durursan sakin olursan. Ne salak bir makine bu ya. Bu çalışmıyor makine ya. Heh. Gerçek bir işte mekanı gözlemelisin.
For a real job, you gotta scope the joint.
Sabah saat yedide yüz on bir numaraya git ve izle. Şu an ev sakini rutinim bu gerçekten. Bu ev sakini, herhangi bir ev sakini şu an mapusta nöbet mi tutuyorsun? Ne yapıyorsun sen? Saat yedide orada olacakmışız arkadaşlar. Saat kaç? beş yirmi yedi. beş yirmi sekiz. beş. Ebesin nikah ışıkıyla mı yaşıyor? Neyse ben, ben gidene kadar zaten saat <laughs> olacak. Ben bineyim de gideyim. yüz on bir numaraya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu Winnie'den Mini'den bir şey olmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bizde bildiğimiz tek dost Bim'de yoğurt, yoğurt dosttur. Yoğurt. Zaten yakında kerpeteni Winnie'ye ağzına vuracağım bir tane de. Az kaldı da bakalım. Ulan çok dikkat çekti lan. Niye durduk lan biz böyle? <laughs> Oh, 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 arkadaşlar, arkadaşlar, Ilıcalılar, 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 Allah'ım yardım edelim ya. Ilıcalı'sa Ilıcalı kardeşim ya. Ilıcalı diye dızlanmayacak mı nedir ya? Ama diyorum bak arkadaşlar, dızlamak çok kötü arkadaşlar. Bazı arkadaşlar özenmesin. Dızlamak fiilinin gelecek zaman ee, çekimi, yani kırarım belini ha. De, fakir olmayı verin. Fakir olursanız sizi trafikte bile görmezler. Şuraya bak. Şuraya bakın. Benim arabam tabut. Cenaze arabası. İnsan bir sorar nereye geldin? Şöyle dik- dikkat çekmeyecek şekilde yanaştıralım. Şöyle. Aynen. <laughs> Allah Allah, bu araba niye burada ya? Şu anda arkadaşlar izlemeye geldik. Gerçek bir işteyiz artık, boş evlere girme vakti bitti. Şuradan izleyeceğiz arkadaşlar bakın. Kafamızı şimdi çıkartacağım kafayı. Burada bir tane deli bakın. Evin içinde bakın volta atıyor. Şunu hemen park yerinde uyuyor. Söyle, iş başındayım.
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
Çıkmalarını bekle ve bana o kutuyu getir diyor. Kaç kişisiniz lan? Tarikat mısınız lan? Bana bak, sen çok tutarsız hareketler sergiliyorsun. Senin acilen dızlanman lazım. Neyse ki köyden emmi oğlumun adı Arif Gafuri. Ki böyle görebiliyorum onu. Neyse gidip uyuyalım. Tek kişi mi ya bu? Arkadaşlar ya şurada bir kişi daha mı gördüğüm gibi geldi bana ya. Ya bu deli ya. Biz niye akıl hasta... Tuhaf bir yerde eğiliyor. Adam gidiyor. Ne oldu lan? <laughs> Komşuluk ölmüş, komşuluk. Adam nereye gitti ya? Arkadaşlar şimdi bir bakalım da. Adam kesin gitti. Biraz ruh hastası da o yüzden emin olmaya çalışıyorum. Hemen kapıyı bir maymuncukla zorlayacağım. Ondan sonra gireceğim arkadaşlar. Dur bakalım şimdi. Ana yöntemlere geçiyoruz. Eski yöntemler hiç bize... Bu ne lan? Parmaklık taktırmışlar. <laughs> Parmaklık niye taktırıyorsun lan? Enayi. Para mı harcadın lan parmaklığa bir de? Dikkat Tarkan dansı yapabilirsiniz logosu. Ne bu şimdi? Arkadaşlar beni bir dakika bekleyin. Hemen maymuncuk alıp geliyorum bir tane daha.
Ne oldu? Counter seviyorum, Valve seviyorum, Half-Life seviyorum, levyeyle geziyorum. Sen sen de ağacın içinden geçiyorsun. Bir şey diyor muyum ben sana? Hırtapoz. Baba baba hemen hemen iş bekliyor. Hemen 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 bir tane iki tane ver. Dört tane aldım. Bunu zaten sonra kullanırız. Ee, maymuncuğumuz kırıldığı için maalesef tekrar gelmek zorunda kaldık. Şuradaki hemen park yerine. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde kendimizi dikkate ee, şey yapmamalıyız. Kendimizi dikkat çekmemeliyiz. Sanki normal günlük hayattanmış gibi geçmeliyiz buradan. Evet, hemen gidelim. Ulan hava ne güzel ya. Vallahi billahi hava çok güzel ya. Vallahi billahi şuraya bak ya. Sonunda anasını sattım maymuncuğu senin ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şerif şunları çöpe atsana. Burada biriktireceğini. Radyoyu ver. Radyoyu iyi para yapar. Vallahi sakın gelme ha. Kapıyı kilitleyeyim de hırsız girmesin. Ana dur. Şunu şu şurada dursun da. Ha, fakir misin lan? Senin niye şeyin yok? Önemli bir kutu diyor. İçinden ha, fragile yazıyorum. Nargile dedim. <laughs> İçinden kavunlu nargile çıkıyor. Şüpheli içerikleri olan kutu. Vini baba bunda ne var? Vallahi baba kavunlu nargile var. Arkadaşlar ya şunu da alalım ya. Vallahi ayak sesi geldi ama. Şunu şöyle bırakalım da. Kimse var? Tamam, sıkıntı yok. Dur lan, televizyon nereye gitti? Lan otlar! Otlar televizyonu verin. He. Bakalım arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Tamamdır. Tamamdır e, Martin Bey. Ta- tamamdır. Ben televizyonu aldım. Televizyonu yapıp getireceğim akşam. Tamam. Kısa günün kârı vallahi, kutu almaya geldik. Televizyonumuz oldu ya. Gideyim de bir Kral T V açayım da akşama kadar İsmail Y K dinleyeyim ya. Hadi baba gidiyoruz. Ne arabada uyuması? İş bitti iş. Arabada uyumak diye bir şey yok. Evet, şüpheli içerikleri olan e, nargile kutusu, kavunlu nargileyi çaldık. Radyo aldık, çömlek aldık. Çanak çömlek, eski T V, tamam. Kutuyu Black Bay aracılığıyla gönder. Tamam, kargo. Aynen, çaldığımız parayı da kargoya verelim. Diğer deme. Tamam, sat. O yüz dolar veriyorlar ha. Valla içinde ne var acaba? Neyse ya, nargile içmem. Verdim arkadaşlar. Ne var lan, ne var lan, ne var? Yolladım işte kargo takip numarasını ben nerede?
Lombardi's think their friend is fine.
Tamam kardeşim, bugünlük iki eve daha girdik.
Go prove 'em wrong.
Ee, kapat telefonu, kırarım ki. Arkadaşlar pencere kırma işi aldık şimdi de. Yakında pencere kıracağız. Şu Mesut komiser gelmez buraya yakınlarda. Şunları şöyle. Yani şimdilik keyifler yerinde. Birazcık uyu- uzanacağım arkadaşlar. Size de Allah'a emanet olun. Dediğim gibi dızcılık çok kötü bir şeydir. Dızcılık. Sakın özenmeyin. Sakın, hepinize iyi günler diliyorum. Ben biraz uyuyayım. Yarın hayrola kardeşim, hayrola. Eyvallah. yüz on ikide bir pencere kır bak. Eyvallah. Gerçek hırsızlar sadece yirmi dört saat uyur. Hadi Allah rahatlık versin.
Arkadaşlar bizim Vinny ile çok fena kavga çıktı. Çok fena takıştık. Yani boş şeyleri sorun ediyor. Neymiş? Vinny'yi kelepir eşyalara koymuşum. Facebook'ta ikinci el kelepir eşya. Ya kardeşim. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve birazdan ismini sayacağım Faruk Escobar üyelerine binlerce kez teşekkürler. Deniz Esfen, Emre Üstün ve Uğurcan Karatop'a teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.